Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir teyzemgilin bahçesindeyiz. Pokomoto, erkenci bir cins portakal bahçesi. Arkadaşlar, bu sene bizim arılarımız da buranın az ilerisindeydi arkadaşlar. Portakallar da bu sene yukarı kısımları boş ama aşağı kısımlarında gördüğünüz gibi maşallah bu şekilde meyveleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel meyve tutumu var. Harika bir portakal görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şöyle sararmaya da başlamış. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, portakal ağacının iç kısmı gördüğünüz üzere bak şöyle şu şekilde ortası komple açılık arkadaşlar. Portakalın iç kısmını çok açacaksın. Portakal ağaçlarında uyuz bu sene 2-3 senedir portakallarda limon ve portakallarda uyuz çok oluyor arkadaşlar. O yüzden de yani şu anda gördüğünüz gibi şu şekilde bakın ağacın iç tarafı rahat bir şekilde zehirini alsın diye tamamen şu kısımlarını görüyorsunuz açılıyor arkadaşlar. Bu bahçemiz 7-8 yaşında bir bahçe. Bu sene gerçekten güzel bir meyvesi var. Yani tutum çok şahane. Şu şekilde bakın alt taraflar komple meyve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın görüyorsunuz. Komple şöyle portakalları görüyorsunuz arkadaşlar. Olmaya artık şey yapıp meyveler kendisini tamamen şey yapmış yani. Olgunlaşma seviyesine getirmiş artık. Tatlandırıp meyveler. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Bahçenin her tarafında aşağı yukarı meyve olayımız aynı. Yani şu anda ağaç başı rahat bir 50-55 kilo meyve var arkadaşlar. Belki fazlası vardır, eksiği yoktur. Meyve büyüklüklerinde de gelecek olursak bakın görüyorsunuz şu şekilde avucumun içerisini tamamen kaplamış şekilde. Zaten portakallara çok büyük iri meyve pek istenilmiyor.
Genelde orta boy meyveler ihracat olayına daha şey. Bak görüyorsunuz meyvelerin temiz, hiçbir şekilde kalıntı hastalık şeyi yok arkadaşlar. Bahçe gerçekten iç kısmı açıldıktan sonra görüyorsunuz etek tarafları komple meyve arkadaşlar. Yani ağaç meyveyi iç tarafında tamamen tutuyor. Görüyorsunuz. Bakın şuradan şöyle baktığınız zaman şu arada ana gövdeden çıkan kısımlardan şuraya doğru geldik miydi komple meyve, bak görüyorsunuz. Orta kısımlar tamamen meyve. Bakın yine aynı şekilde burada bir kısma geldik. Bakın görüyorsunuz meyveleri. Şu şekilde arkadaşlar. Yani şu kısımlardan zehir, bizim bu bölgede artık zehir işini elle atmıyoruz arkadaşlar. Fanlı sistemlerle, fanlı motorlarla artık zehirleri atıyoruz. O yüzden de ağaca fanlı, şimdi şu kısımdan şöyle traktörle gittiği zaman fanlı böyle tamamen ağaçların iç kısmına rahat girsin diye ağaçları çok yükseltmeye gerek yok. Ağaçların iç kısmını açaraktan güzelce ne bir zehirleme olayını da çok güzel yapalım diyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden şeyi fazla şey yapmayacağız. Burada da yavru köpeğimiz geldi. Bahçemizde bize o da eşlik ediyor arkadaşlar. Yine yani görüyorsun bahçede şöyle bahçe tamamen hiçbir şekilde ottan şey yok. Lekeden emare yok. Kızım Belenay da burada bugün benimle birlikte bahçede gezmeye geldi. Onu da getirdik. Sen ne yapıyorsun kızım? Anlat bakayım. Bahçemiz nasıl?
Çok iyi. İşte köpeğimiz var, dolaşıyor.
Ne güzel sen de işte köpekle birlikte bak geziyorsun. Köpek burada ne güzel bak bahçenin içerisinde çok güzel geziyor.
Evet.
Bakın bu arka tarafı, doğu tarafına, kuzey doğu tarafına düşen kısımlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şöyle. Bakın meyve aralıklarını. Meyveler tamamen çok şahane şekilde şöyle duruyor bak arkadaşlar.
Yani bahçenin her tarafı aşağı yukarı aynı şekilde. Yani hiç şey yok. İşte meyve bittikten sonra arkadaşlar şu yukarı kısımdaki şu obur dediğimiz şeylerin budaması yapılacak arkadaşlar. Yine iç kısımdan şu yukarıya giden oburlar falan bir vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları vurup ağacı taç şeklinde böyle çıkartacağız arkadaşlar. Yani ağaç tamamen böyle taç şeklini alacak. Tamamen o aradaki oburlar ayrılacak arkadaşlar oradan. Ağaç böyle tamamen taç şeklinde, içi de açılmış şekilde olacak. İçerisi yani ortadan böyle güneş tamamen girecek arkadaşlar. Bak görüyorsunuz güneş vurduğu zaman tam orta noktadaki meyveyi dahi alıyor. Bak buradan güneş şu anda vurduğunda görüyorsunuz bak şöyle. Ağacın tam orta noktasına kadar alıyor. Bu oburlar çıktı mıydı? Bakın şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kısım tamamen açık olması gerekiyor. Bakın şöyle ağacın tam orta noktasına güneş girecek. Bu kısımlar tertemiz olacak ki buradan böyle ağacın ortasına hava girecek arkadaşlar. Yani biz bu iç kısımdaki şeyleri alaraktan temizleyeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Yani şu şekilde bakın ne güzel
Koluma. Çekirge değil, uçan bir.
meyveler tamamen güzel bir şekilde olgunlaşıyor arkadaşlar. Bundan sonra bu Novalina, Fokomoto bu cins portakalların artık kesim zamanı başlıyor arkadaşlar. Bunlar da şu anda meyvede tatlanma başlamıştır arkadaşlar.
Çekirge uçabiliyor mu?
Yani şu şekilde al oğlum şunu.
Çekirge bir portakal.
Bakın şimdi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde meyveler artık yani tadını tamamen Almış arkadaşlar. Hiçbir şekilde eşkilik yok. Tamamen portakal tatlanmış arkadaşlar. Sulanması da yapılmış. Yani bir şöyle Eylül'ün 15'inden sonra 20'sinden sonra bu bahçedeki meyve kesmek istesen kesiliyor arkadaşlar. Yani meyve kalitesini ve lezzetini almış. Bundan sonra artık kesilebilir. Zaten kesildikten sonra da meyve gerekli aromayı yakaladığından dolayı sarartmayı da zaten fabrikalarda yapılıyor arkadaşlar. Sarartıldıktan sonra da gerekli şekilde tüketime sunulabilir artık. Bu sene bölgemizde hava şartlarından dolayı mandalinalarda meyve olayı yok arkadaşlar. Mandalinalarda sıkıntı çok büyük. Mandalinalarda sıkıntımız büyük arkadaşlar.